Kazanç varsa başlangıçta güzeldir. Oğlum hiç beklemiyordum.
Oy oy yapma yapma, yirmi beşe yanına bir şey daha koyman lazım.
Ama, ama doğru diyorsun. Harbiden orospuluk yapma.
Lan koy. Koy orospu koy.
La on bile atsan olur lan, at bir şey.
Lan!
Yazıklar olsun.
Fumble yapma da.
Kalpler geliyor.
Oo.
Yıldız gelecek.
Yıldız geliyor.
Bir tane daha X at.
Oo sarı geliyor. Ormancı geliyor.
Bunu da sırf hani taklayı kessin diye yaptı. Ama hala kesiyor.
Çavuşbaşı geliyor.
Ananı sikeyim.
Oğlum her şey geldi lan. Bir dakika kanka, sen bu sekiz aldın. Şu an sekizi verdi mi? Verdi. O abi dur. Bu, bu ekran güzel oynuyor kanka.
Aa, ama çok hızlı geçecek kanka. Bu orospu, orospu öyleliğini fark etti. Bir anda.
Yeşil geldi. Geldi.
La at la. La Allah belanı versin lan.
Lan! Evet! Süper.
Allah belanı versin lan.
Kanka ben ne dedim? Amına koydum demedim mi on K daha var diye.
Vallahi Nuri haklı harbiden, helal olsun.
Ha başlangıca çıktık. Sikerler.
O kadar eminim ki ikinci yatmayacağına.
Oo! Bir dakika, işin rengi değişir. İşin rengi çok değişir abi. Şu anda var ya, delik yapmazsan ki yapacağım, ne yapabilir ki amına koyayım? Helal geliyor. Oy kanka sekiz. yedi olur. Bir tane daha atsana lan. Bir tane daha atsana lan kahpe. Bak yüz K yapar bu, biliyor musun? Bak oynasın şu ekranlar yüz K yapar.
Ama çok kötü atıyor kanka ya.
Harbi yapar.
sekiz yüz kırk ne?
Lafımı geri alıyorum kardeşim. Siktirsin seni.
Bura iki bin üç bin verir.
Hayır ya. Hayır ya, daha çok vermesi lazım.
Kurtlar, kurtlar verir kuş kadeh.
Kanka ama ya. Ya Sezar'ın hakkı Sezar'a bir tane daha lazımdı be. Ya ödesene artık. Ya bir para öde amına koyayım ya.
Yok kanka bu çok tırt. yirmi bir bin, on dört bin,
yirmi bir bin lira, on dört bin lira sikerler amına koyayım. Hadi geçmiş olsun dayıcığım. Hadi geçmiş olsun. He yarram.
dört bin iki yüz daha. Minörün üstüne attı tek. on dört bin daha geldi.
on dört bin daha var.
Ananı sikeyim. On dört bin daha geldi.
Bir on dört bin daha var.
Ananı sikeyim, bu oyun.
Hangilerini sayalım amına koyayım?
Bu oyun harbiden ne yapıyor böyle amına koyayım? yirmi bir bin daha, ananı sikeyim.
yirmi bir bin daha var. Sikerler amına koyayım lan.
Ananı sikeyim.
Sikerler. Çok sağlam sikerler.
doksan beş bin lira var. Ananı sikeyim.
<laughs>
Ben bu oyunda ödeme almıştım ki.
Sikerim ama seni ha.
Oo, sihirli dokunuş.
Gel gel bin gel bin gel bin gel bin gel. Bin gel oğlum.
Hem uzattı hem de para istiyor üstüne.
He. Atalay sana var ya kolum girsin diyeceğim de.
Evet bura oynar.
dokuz bin lira var. Şu anda çok güzel bir karpuz. Harikasın.
Şeftali vermeyeceksin çünkü.
Ananın amı. on sekiz bin. Oh!
Oyna şeftali ver.
Tırt. Tırt çıktı baba. Tamam neyse tamam. dokuz binin bizde bir şey olmaz.
Orospu evladı seksen lirayı verince içi gidiyor. Bu paralara mı gelecek? Senin ananı sikeyim. iki yüz seksen lira görüyor musun? Piç. Bete bak. Her çevirdiğim zaten bir o kadar. Amcık. bin lira olduğu zaman para. Aha, aha amına koyayım iki bin liraya geldi.
Ha geliyor. Abi mi geliyor?
bin lira olunca gelmiyordu. İkili geldi. E, yedi yüz lira da.
Abi geldi.
Bak şuranın parası güzel. Yalan yok. Buranın parası güzel. Yavaş yavaş açıldı herhalde. Köpek. Pozitif enerji yayınca hissediyor, sikiyor bizi ya.
Abi ama şaka mısın sen?
Mavi. Aha mavi uzadı uzadı.
Güzel.
Çok güzel bir parayla uzadı. beş bin verdi.
Çok güzel. Şimdi bir tane iki tane kırmızı o süreçte. Piçin evladım abi atmayacak ha.
Şu kadar spinde bir mavi. Aa atmaz.
Oğlum bizi, bizi harbi göt ediyor lan bugün.
Oğlum.
Güzel amına koyayım.
X üçteyiz amına koyayım. Küçük küçük paralara geliyor, anasını siktiğim. Bak seviniyoruz seviniyoruz ya, ona gidene ona bile gitse kanka hep küçük paralara gidecek. Şu an bir müdahale edeceğim gelmezse ama geldi tamam. Oy Nuri Nuri üçte çarpacak.
on bin lira yazar.
Ananı sikeyim.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Ya bu bunlar var ya tam kahpe ya. Ama acaba elimizde yok. Yok da.
Oo.
Bu ne ya?
Yine yine on bin aldık.
Kanka kırk bir bin lira şu anda.
Ananı sikeyim, kırk, kırk binin üstü.
Kanka bayağı iyi oldu burası.
Amına koyayım.
Hayır hayır. Hayır değil ya, yirmi bir bin tekte.
Oy ananı sikeyim. <laughs> Kanka çok iyi. Deli para. Şu an daha mavi kaç tane gelse deli para yazar.
Oğlum kırmızı gelmesi lazım ama ya. Sana kanka.
Dediğim gibi beni şaşırtmadı. Aha, aha, oy, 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 oy.
Aha, ta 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 ta. Ne veriyorsun baba?
Patlat. Patlat koçum benim. beş yer açtın.
Lan! iki yüz seksenler anana girsin, anana anana.
Senin ananı sikeyim.
O anana girsin o iki yüz seksenler.
Orospu çocuğu, orospu çocuğu.
Kanka yüz bin lira para aldık amına.
Neyse yüz bin üstü aldık benim. Ben bu oyunu var ya.
iki yüz doksan kasa hayırlı olsun.
Bu oyuna uzun bir süre girmeyeceğim.